Ne kadar sağlıklısın testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen sağlıklı birisin. Bu yıl hiç hasta olmadıysan bir parmağını indir. Düzenli yürüyüş yapıyorsan bir parmağını indir. Nadiren abur cubur yiyorsan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiden daha sağlıklıysan bir parmağını indir. Herhangi bir sporla uğraşıyorsan bir parmağını indir. Her gün en az iki litre su içiyorsan bir parmağını indir. Asansör yerine merdiveni kullanıyorsan bir parmağını indir. Düzenli sebze meyve tüketiyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.